Merhaba değerli takipçilerim. Bugün bahis dünyasında sıkça sorulan bir soruyu ele alacağız. Hangi ligler daha kazançlı? Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, her ligin kendine özgü fırsatları ve zorlukları vardır. Ancak bazı ligler bahisçiler için daha avantajlı olabilir. İlk olarak büyük Avrupa liglerini ele alalım. Premier Lig, La Liga, Bundesliga gibi popüler ligler hakkında çok fazla bilgi bulunur. Bu, detaylı analizler yapmanıza olanak sağlar. Ancak bahis şirketleri de bu ligleri yakından takip eder, bu yüzden değerli oranlar bulmak zor olabilir. İkinci olarak alt liglere bakalım. Championship, Serie B gibi ikinci seviye ligler genellikle daha yüksek oranlar sunar. Ancak bu liglerde maç sonuçları daha değişken olabilir. Üçüncüsü, Skandinav ligleri gibi daha az bilinen ligler. Bu liglerde bahis şirketleri daha az bilgiye sahip olduğundan iyi araştırma yapan bahisçiler için fırsatlar sunabilir. Dördüncüsü, M L S veya J-League gibi gelişmekte olan ligler. Bu liglerde takımlar arasındaki güç dengesizliği doğru analiz edildiğinde kazançlı olabilir. Beşincisi, sezonluk bahisler. Şampiyonluk, küme düşme gibi uzun vadeli bahisler, ligin tamamı hakkında iyi bir anlayış gerektirse de yüksek oranlar sunabilir. Sonuç olarak en kazançlı lig, sizin en iyi bildiğiniz ve analiz edebildiğiniz ligdir. Tek bir lige odaklanmak yerine bilgi sahibi olduğunuz çeşitli liglerde fırsatları değerlendirmek daha akıllıca olacaktır. Unutmayın, başarılı bahis stratejisi bilgi, analiz ve disiplin gerektirir. Her zaman sorumlu bahis oynayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi şanslar.